Merhaba sevgili hanımlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. İşleriniz kolay gelsin. Kazancınız bol, bereketli olsun. Bu videomda da sizlere son ördüğüm patiklerimden bir bölümünü tanıtacağım. İnşallah beğenir, sizler de yaparsınız. Bu patiklerimin hepsinin kanalımda videosu var arkadaşlar. Beğendiğiniz olursa kanalıma girip yapabilirsiniz. İlk önce şundan başlıyorum. Gördüğünüz gibi çok şık, çok güzel bir model. Ayaklara ve çeyizlere çok yakışıyor arkadaşlar. Bu patiğimi arkadaşlar buradan başladım. Burada topuk yapıp sonra ilerledim. Burada eksiltmeler yapıp sonra ilmek alarak çoğaltıp bu işlemleri yapıp bitirdim, süslemeyi yaptım. Şimdi öbür modelime geçiyorum. Bu modelim arkadaşlar iki şişle ördüm, çok beğenildi, çok tıklandı. Bunu da tığla yapar mısın diye takipçilerim sordu. Onun üzerine ben de tığla ördüm bu patiğimi de. Tığla da çok güzel oldu arkadaşlar. Şişle bilemeyen varsa örgüyü tığla da bu modeli yapabilir. Şöyle ikisine birlikte bakalım. Gördüğünüz gibi bu da çeyizlik bir model oldu. Ayakta çok güzel duruyor. Bunları tamamen kendim tasarladım arkadaşlar. Sizler de örüp giyebilirsiniz. Bir diğer modelime geçiyorum.
Bu modelimde yine kendim tasarladım. Deliksiz artırma bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel duruyor modele. Ayakta çok şık duruyor. Şu ikisini birlikte görelim. Bir diğer modelime geçiyorum. Bir diğer modelim de yine tığla. Bu da çok güzel oldu. Şöyle bir bakalım ikisine birlikte. Bir diğerine geçiyorum. Bu da çok güzel bir rengi var. Çok güzel bir model oldu. Şöyle arkadaşlar. Bir diğerine geçiyorum. Bu da çok kolay ve şık bir model yine. Bu patiklerim tığ işi arkadaşlar. İlk başta gösterdiğim iki tane şişle vardı. Bir diğerine geçiyorum.
Bu da çok güzel bir model, çok güzel rengi var. Bir diğerine geçiyorum. Bu da yine değişik bir model. Tığlı arkadaşlar bunlar. Şöyle ikisini bir görelim. Çok şık, çok güzel modeller örmenizi tavsiye ediyorum. Bir diğerine geçiyorum. Bu da kalp şeklinde bir modelimiz. Gördüğünüz gibi çok şık duruyorlar ayakta arkadaşlar. Bir diğerine geçiyorum. Bu modelim de çok hoş. Bir diğerine geçiyorum arkadaşlar. Bu da bot patik yapımı arkadaşlar. Şöyle. Bu da çok güzel oldu. Renkler çok uydu birbirine.
Bunlar hepsi 37-38 numara ayaklar için arkadaşlar. Bunların hepsinin videoları var. Kanalımda yapmak isterseniz. Bugünlük de yine bu kadar benden arkadaşlar. Böylelikle bir videomun sonuna geldim arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın. Bana abone olup beğeniye de basarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.